Bugün ne yapıyoruz? Bugün canlar şöyle görüyorsunuz, bir sürü küçük bebek canlımız var. Mesela bak burada neyimiz varmış? Kurt varmış. Hav hav diyor. Şurada ne? Bu ne lan? Hüseyin bu ne? Böcük.
Iy, ben buna yapmam hiçbir şey.
Fıtı fıtı yazıyor oğlum.
Hiç sevmem, ben ona hiçbir şey yapmam.
Şimdi canlar ne yapacağız? Amacımız buradaki gördüğünüz bebeklere oyuncak yapmak. Sonra oyuncak yaptıktan sonra şuradaki butona basacağız ve bize puan verilecek. Yüksek puan almaya çalışacağız. Amacımız bu. O zaman Hüseyin Emir, seç bir tanesini bakalım.
Köpeğe yapak.
Köpeğe mi yapalım? Bakalım. He, hav hav diyor. Buna ne yapacağız oğlum? İstediği şey...
Köpek kulübesi.
Ne?
Köpek kulübesi.
Tamam. Aa, ben de devasa bir kemik yapayım mı?
Yap.
Sen şuraya köpek kulübesi yap giriş kısmına. Ben de kemik yapayım. O şekilde bölüşmüş olalım. Şimdi canlar, buraya kemik yazdığım zaman aynen şu kemiğe benzer bir şey yapmam lazım. Hemen şuradan konkret alayım. Gri konkret alayım. Başka böyle beyaz olan güzel bir şey var mı? Şu var. Aynen bu ikisini birbirine benzetebilirim bence ben ya. Şimdi canlar ben hemen yapmaya başlıyorum kemiği. Umarım sıkıntı çıkmaz. Yani kemik böyle olacak canlar. Şuradan şöyle gelecek. Hüseyin'i de kulübe yapıyor ha. Güzel yap ha. Oyuncak bunlar neticet. Hop hop hop.
İnşallah.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hemen şuradan iki tane. Bakayım. Yani şuralara biraz grilik ekleyeyim. Kemik olduğu belli olsun ya. Aynen böyle yaparsam daha belli olur. Kemik gibi olur. Bakayım. Aynen şu köşeleri canlar bu şekilde yapayım. Tık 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 tık. Aynen bir şey değil mi? Güzel oldu ha. Hatta bir şey değil mi? Şurayı şöyle kırayım. Aynen. Oo, böyle daha çok kemik gibi oldu. Bakayım. Benim kemiğim bitti bu arada. Bence uygundur. Bu ne lan?
O değişik bir tarz yarattım orada görmüş olduğunuz gibi.
Değişik. Buna bu arada trapdoor falan koyalım ya. Halı koyalım oğlum. Dur.
Daha bitmedi ki. İsmini yaptım zaten oğlum, ben yazdım. İsmi Kuçu Kuçu.
Çok yaratıcısın. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl sence bu kulübe? Bence bir şey diyeyim mi? Bence bu kulübe oldu. Bence bu kulübe oldu.
Gayet güzel oldu.
Benim de kemik arkada. O da oldu.
Oy, bayağı güzel oldu.
Hadi bakalım. 3, 2, 1 basalım. 80.
Yani yazık diyelim. Bir şey, başka hiçbir şey demiyorum. Bir kolay sen yap.
O kadar yaptık ya.
Lavuk.
Hani bir de şey de değil ha. 2 tane yaptık. Bir tane de yapmadık adama. 2 tane. Bu sefer ben seçiyorum ha. Köylü. Gel arkanda.
Köylü mü? Nerede bakalım köylü? Buradaymış.
Gel gel. Güçlü bir oyuncak istiyorum. Bak ne güzel bilgi vermiş çocuk. Ne istediğini söylüyor. Demirden. Demir golem yapalım direkt. Olmaz mı?
Yapalım hocam. Hatta demir golem buraya büyüteyim ben demir golemi. Nasıl fikir?
O kadar da ucuza kaçma lan.
Ne? Ne alakası var? Şimdi ben niye şey vereyim ki?
Hüseyin Emir.
Pahalı.
Gel gel ağlama şimdi gel. Bak sen bu bacağı çok mu ayrık oldular?
Ha.
Yo yakın. Aynen bunu sen yükselt.
Tamam o kadar değil hocam. Tamam yeter.
Ha işte bu kadar yükselteceğiz zaten ya. Bu kadar yükseltelim sonra ama zaten birebir golemi yapamayız. Oyuncak olacağı için. Bakayım tamam demir.
Bağlantı yerlerini ben şöyle yapayım diyorum bak. Don ekleyeyim. Şöyle. Ne dersin? Bence böyle güzel olur.
Oy güzel oldu ha.
Bunu sen üst vücudunu yapsana. Aynen katman buraya kadar zaten. Şuradan yükseltip aynen şuradan yapalım. Kaç blok yükseltelim? Biraz daha yüksel. Şöyle yükselt. Bu kadar yeter mi acaba?
Bunu arkaya kadar mı getireyim bunların hepsini?
İşte nasıl olsun bilmiyorum ki. Yo arkaya getirme. Full şey yap bunları. Demir olacak artık.
Ha.
Sen demir yap, ben de şunlara biraz katman falan ekleyeyim. Aynen canlar. Yoksa şey olacak, bu çok boş olacak. Çok düz olacak böyle. Güçlü istiyor. Güçlü olduğunu belli et. Bak bacak aynen. Bak bacak kısmı böyle canlar. Şurada ayak kısmı var. Hatta şöyle aynen bak böyle güzel oldu. Yusuf Emir gövdesini yapıyor. Şunu şöyle yapsam nasıl olur? Aynen böyle daha iyi oldu. Biraz üç boyutluluk ekleyelim ya. Oyuncak yapıyoruz adama. Normal kartondan şey gibi olacak yoksa. Bakayım. Aynen.
Kartondan zaten.
Ne?
Kartondan zaten.
O da doğru aslında, ona benziyor biraz. Kolları ben hemen kolları yapayım şuradan canlar. Bak kol bağlantısı burası olsun. Kolu şöyle olsun ama bunu aşağı indireceğim şimdi bak. Bakayım aynen. Şuradan aşağı. Aynısını öbür tarafa yapsana. Yapabilir misin sonra işin bitince?
%90 yapamam.
Tamam o zaman ben yaparım. Sen sadece doldur o zaman içlerini. Ben böyle sınırları çiziyorum. Sen doldurmasını yapsan yeter. Hemen canlar. Bir şey diyeyim mi? Aralarındaki en büyük oyuncak bu olacak galiba. Diğerleri ne istiyor bilmiyorum ama. Yani golem olması ayrı bir zor ya.
Değil mi? O bir ayrı bir zor olacak şimdi.
Evet golem olması ayrı bir zor olacak. Bakayım bu oyuncak olur mu? Bir blok daha indireyim aynen. Hüseyin bunun için doldursana. Şunun.
Tamam.
Ben de olsa da kafaya geçeyim hemen, zaman kaybetmeyelim.
Ama bunu biraz küçük yapmışsın.
Yok ya aynı.
Hayır, şu an ben değiştirdim. İki blok koymuştun.
He tamam o zaman. Hemen şuradan. Tamam kafayı yapalım gel.
Ne kafası? <chuckles>
At kafası. Tamam bunun Hüseyin bu içini dolduralım. Ben suratını yapayım buraya golemin. Şimdi güçlü istedi.
İçini mi doldurayım? Tamam.
He. Şimdi Cana bu güçlü bir şey istediği için ben bunu kırmızı göz yapacağım. Hemen şu aynen robot gibi olsun. Şöyle. Bakayım aynen. Hatta şuraya bir tane siyah konkret eklersem göze benzer. Aynen. Bakayım bence. Aa bir dakika, asimetrik mi oldu? Yok tamam güzel oldu. Bir de iki anten ekledik mi bu tam olur. Şöyle. Şöyle. Heh. Gel bakayım Yusuf Emir. Bence bir şey değil mi? Çok iyi oldu.
Güzel oldu bence. Bence bayağı güzel oldu.
Hadi bakalım.
100 almazsam bırakıyorum oyunu.
Ay harbi ayıp olur bu arada. Hop. 100. Tamam.
Bu kadar basit.
Oğlum olması gerekiyor. Adama ne yaptık? Oyuncağın kralını yaptık. Şimdi sen seç bakalım. Nasıl?
Tilki.
Ne istiyor tilki? Hop. Karnım aç, bana kırmızı bir şey. Aa bu yemek istiyor direkt. Oyuncak istemiyor.
Et yap hocam sen şuraya böyle biftek. Aynı bunun gibi. Kemik.
Sen ne yapacaksın?
Hiçbir şey yapmayacağım. Sen et yapacaksın. Bu kadar bitti gitti.
O zaman sen de içini doldursun. Uygun mudur?
Pembe mi yapayım etin içine?
Bence pembe doldurabilirsin ya. Şöyle. Bakayım. Oo bir şey çok güzel oldu. Yalnız öyle bir renk seçmişsin ki bu arada.
Değil mi? Özellikle o... Aynen öyle.
Bayağı iyi renk seçmişsin. Bazı yerlerde şey eklememiz gerekecek ya. Şöyle ufak tefek göl. Çok bu da belli oluyor be.
Bak şimdi bak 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 şimdi bak.
Ne ekleyeceksin?
Hocam bence onu oraya değil buraya yap. Bura daha büyük ya. Hatta şuraya bile yapabilirsen şöyle. Ortasına da şunu koyalım bak. Şimdi concrete o da. Ortası da şöyle. Aynen.
Aynen bu kadar.
Ya bunu yesin yesin gömsün. Ben bu arada okeyim. Ben basıyorum butona.
Bas bakayım.
Hop. 100. Yani daha ne yapalım oğlum? Çok iyi etti bence. Hadi bakalım şimdi ben seçiyorum. İskelet. Okusana şunu.
Ne diyor? Ne diyor?
<laughs>
Yayım kıyıydı.
Buna yay yapacağız.
Yayım kıyıydı. Yay yapacağız. Yayım kıyıydı.
Yusuf Emir sen şey yap. Ok yap buna. Ben de yay yapayım. Uygun mudur?
Tamam. Tamam.
Canlar şimdi hemen şu gri concrete alayım. Bu arada canlar şunu alıyorum. Bakın şu yayı alıyorum ama bunu birebir yapmıyorum. Dikkatinizi çekmiştir. Benzerini yapıyorum. Onu da söylemiş olayım. 1, 2, 3. Şuradan 1, 2. Şuradan şöyle gidecek. Tamam. Buradan 2. Dışarı çıkmıyor değil mi? Dışarı çıkmıyor, tamam. Bunun ipini yapmak lazım. Dikkatli yapan şey benimki de çakışmasın. Ona dikkatini çekerim. Bakayım tamam. Şimdi cana buna lock ekleyeceğim şöyle kenarlara. Sağlam bir yay yapalım. Hı, bakalım. Bence bir şey diyeyim mi? Aralardaki en hızlı ve en güzeli de bu oldu gibi ya. 2 saniyede yaptık. Bakayım aynen. Bunun ortasına da bir konkret yerleştirmem lazım canlar bu arada. Biraz daha koyu. Grey daha koyu bir şeyim var mı? Şu. Bakayım. Ben yay biraz ince mi olmuş? <laughs> Ne dersin?
Bence güzel oldu.
<laughs> Niye bu kadar uzun olmadı bu ya? Ben yanlış mı hesapladım acaba? Neyse çok problem değil. Bence okey bu arada. Basalım mı?
Aynen bas bakayım.
Hop 85.
Okey, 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 okey.
Ama tahmin ettim ya. Biraz ince gibiydi. Neyse. Ben seçiyorum.
Sen iskelet seçtin ya zaten dayı.
Ha doğru, özür dilerim, sen seç. Hadi bakayım.
Ayu.
Ayu. Ne istiyor ayu? Ya. <laughs> Lan bu kadar düz bir şey yazılmaz ya. Harbi ayısın ya. Yemek diyor oğlum. Dümdüz yemek.
Bal yapak buna. Ama bal mı balık mı?
Aa evet. Deli sorular. Ballı balık.
Ay hadi oradan öyle bir şey olmaz.
Hayır yaparız. Dediğimi yap. Balık yapalım buna bir tane. Üstüne de bal ekleyelim.
Tamam. Okey hadi.
Şimdi Cana ben bu arada tropikal balık yapacağım. Onu da söylemiş olayım. Hemen şimdi şu kenardan başlayalım. Şöyle. Yani ne kadar balığa benzer o biraz tartışılacak ama. Yani o biraz sıkıntı olabilir evet. Bakayım. Bence balığın dış hattı için oldukça iyi yaptım. Hemen şimdi Cana buraya ben hemen orange yazayım. Bu aralara farklı farklı turuncu renkler koyayım ki biraz daha balığa benzesin. Aynen Yusuf Emir de o hatları yapıyor. Hop hop hop. Şey diyeyim, bence çok iyi bir tropikal balık yaptık ha.
Bence de gayet tatlı oldu.
Hemen bunun üstüne ben şimdi bal ekliyorum bak. Bak bal. Kenarlarına. Hatta aynen şöyle ekleyeyim ya.
Ekle bakayım. Bunu lütfen gerçek hayatta denemeyin, zehirlenirsiniz büyük ihtimal.
Abi böyle saçma sapan bir şey yapma. Şey diyeyim, bence yeterli ya.
Bence de yeterli.
Ballı balık yaptık adama, daha ne yapalım?
Daha ne yapayım ben sana? Ayu.
Ayu. Hop. 100. Bu kadar.
Aynen öyle. Daha ne istiyorsun?
Bu kadar. Yüzü çaktık. Şimdi bakalım. Ben seçeyim. Yunus balığı. <laughs> Lan oğlum.
Oğlum havuz yapalım bu kadar işte.
O kadar da düz olmaz şimdi sen de.
Ya ne alakası var ya? Nefes alamıyorum diyor. Ne yapacağız dayı başka?
Şimdi bekle.
Tamam orayı su yap, bu kadar işte. Bitti gitti.
La öyle olur mu be, adam sonra sıkıntı yaşayacak ha.
Ya ne sıkıntısı yaşayacak eleman? Oğlum burası açık lan.
Alı kapat orayı. Slash slash light concrete. Tamam de bak altı böyle. Buna bir parkur yapalım mı Yunus balığına?
Ne parkur yapacağız?
Ya parkurdan kastım mesela bak şöyle. Yani mantık düşün. Bak gösteriyorum. Şuradan çıktı. Şöyle. Halka mesela. Yani bunu birkaç yere daha benzerini yapabilir mesela. Buradan gelir. Burası parkurun ilk kısmı. Buradan geldi.
Neydi? Wipeout muydu? O mu oynuyor oğlum adam? Bu ne?
Ona ama şimdi Yunus balıklarını genelde öyle kullanırlar ya.
İyi bakalım.
Aklıma o geldi. Şimdi şunu yapayım. Bunu yaptık, tamam güzel. Yani nefes aldı alanı yaptım, bir de eğlence alanı yapacağım hayvana. Hop hop dolaşsın gezsin. Hemen şöyle eklemeleri yapalım. Başka ne yapılabilir buraya ya? Akla bir şey geliyor mu?
Bir şey gelmiyor. Bence okey. Daha ne yapacağız bu adama? Yaşıyor da. Bak şöyle içinden geçtim.
Yani.
Bak. Wap. Geçtim. Oğlum ben geçemiyorum.
Beceriksiz.
Lan!
Oradan geçmek de ne var ya? <laughs> Bence tamam. Basıyorum ben.
Bas bakayım.
Hop 90 ama dedim sana bak. Adamı yaptık bıraktık.
Ama kafi oğlum, ne yapacağım ki ben? Hani ne yapacağım?
Ya işte sen çok bak kibar düşünüyorsun. Adamlar detaylı şeyler istiyor oğlum. Seç bakalım.
İstemesin.
Hadi seç.
Ben ejderha diyorum. Ejderha.
Ne istiyormuş? Evimi özledim. Buna bir ev yapacağız.
Bunu ama şey bak minyatür bir ev yapalım. Gel obsidyen bir de o şeyi koyalım. Ne diyorsun?
Olur. Ben...
Şöyle çubuktan tamam minyatür bak şu bu.
Heh.
Aynen öyle bak minyatür boyutları daha farklı yapıyorum. Minyatürden yapacağız böyle.
Burası End adaları gibi olsun. Şöyle. Yalnız burada bu köle değil miydi? Öyle bir şey hatırlıyorum ben ama.
Öyle miydi?
Bilmiyorum ki, öyle bir şey tam. Bak bu kadar fazla bence. Buraya yeter. Şu ortaya. Oğlum buranın altı bomboş. Heh, şöyle. Bak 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 bak. Yani bu.
Şu şeyin adı ne? Adı ne şu şeyin? Ha bu. End kristal.
Aa, Ender Dragon yumurtası neydi ya? Dragon Egg diye mi geçiyordu? Aa yok. Slash give Yunus LP Dragon Egg. Ne diye geçiyor bu Dragon Egg? Allah Allah. Hop tamam, ejderha yumurtası koydum.
Bak mis, mis gibi oldu.
Buraya bu arada ufak tefek. Aa, Enderman'leri ekleyelim mi? Minik minik Enderman'ler.
Ekle bakayım.
Ama minik Enderman'i nasıl ekleyebiliriz ki?
Nasıl ekleyeceksin ki harbiden? Ekleyemezsin.
Eklerim aslında. Dur. Biraz komik olacak ama.
Ya skeleton mı koyacaksın şey?
Şöyle. Yok böyle olmaz. Dur. Neydi o ya? Wall. Bak şunu alıyorum. Üstüne eşya çerçevesi. Niye koyamıyorum buna ya? Şöyle. Çakma Enderman. <laughs> Bence olur, bir şey değil mi Semir?
Bu ne oğlum, böyle çakma indirmem mi olur ya?
<laughs> Oğlum bu kadar elimizden geliyor. Ne yapıyor şimdi? Adama bundan daha iyisini sunamam. Heh, bakayım. Bence bir şey değil mi? Burası bayağı güzel oldu. Başka bir şey var mıydı? Aa dur dur dur, şey var. Yusemir. Şunun altına 3 blokluk bir alan aç. Açalım daha doğrusu. Bak şimdi bunu görünce diyeceksin ya bu nasıl aklına geldi? Yani bak öyle ince bir detay.
Canlar bakın. Bunu böyle yapacağım. Fener neydi ya? Beacon. Hop. Hemen bunu kapatıyorum. Bak buradan çıkıyorum. Bak şimdi. Purple glass.
Tamam.
Oluyor ya End'de Ender Dragon'u kesince çıkan portal gibi bir şey. Aklıma o geldi.
Evet. Güzel.
Bence güzel. Hatta Cana bunun üstünü direkt end taşıyla da kapatayım da. Aa, hiç çıkmıyor o zaman. Tamam böyle olsun ya. Tamam böyle. Bence güzel. Alalım mı puanı?
Alalım bence, gayet başarılı.
Hop 100.
O kadar basit hocam, gayet güzel yaptık.
İki tane kaldı. Sen Ender Dragon mu seçmiştin?
Evet.
Ben Pleasure.
Ya Silverfish'i bana bırakacağım o kadar eminim ki ya.
Oyuncak kılıç istiyor. O zaman buna tahta bir kılıç yapalım.
Tamam.
Bu zaten basit direkt ya.
Al. Al tahta kılıç.
Gerek yok ki, ben hafızamdan yapacağım. Bak, kafadan bir kılıç yapacağım. Acayip şaşacaksın bak. Şöyle, şöyle. Şimdi diyorsunuz bu ne yapıyor böyle? Garip garip. Bekle, kralını yapacağım şimdi sana kılıcım, bekle. Bunun hemen içine o akla doğ.
Yap bakayım kılıç bana nasıl yapacaksın, hadi bakalım.
Tamam güzel. Şimdi bunun tepesine kalın olsun kılıç.
Kalın mı?
Kalın kılıç olsun. İncecik olmasın oğlum.
Haydi.
Hop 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 hop. Şöyle, şöyle, şöyle. Tam da yalnız güzel tutturmuşum. Bunun ortasına farklı bir plank koyayım. Şunu koyayım. Aynen. Bakayım.
Kafi bence, onu da doldur, tamam işte bittik hocam. Daha ne kılıç istiyorsun sen ha?
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ucube.
Bayağı sağlam bir, ama kabzası biraz ince oldu bunun ya. Dur. Onu bir düzelteyim. Kabza çok ince olursa bu sefer ondan şikayet edecek. Ben malımı tanıyorum.
Malın Player mı?
Tamam. Evet. Oğlum her seferinde düşük puan veriyorlar sırf bir şey eksik diye. Ben düşük puan istemiyorum. Lan ne patladı?
Bilmem.
Bir şey patladı bu arada. Orada niye obsidyen var? Orada niye dümdüz oldu?
<chuckles>
Sen niye onunla uğraşıyorsun bu oğlum ya?
Şey benim alakam yok.
Aa, kılıç yamuk olmuş. Dur. Şuraya bir daha ayarlayayım. Bence oldu. Ne dersin?
Bakalım. Bence de oldu.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Basalım. 100.
Aynen öyle, basit. Silverfish'e gidelim. O büyük ihtimal ona ben hiçbir şey yapmayacağım.
Tertemiz. Oğlum fıtı fıtı diyor ben.
Ne? Fıtı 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 abi, ne yapayım ki ben buna?
Aa, buldum. Silverfish nerede spawn oluyor? Tahmin et.
Nerede oluyor?
Şundan bir yola çıkman lazım. Al bakayım. Hala mı çözemedim?
End portalı yapacaksın.
Heh, aynen. Gel buna da minyatür end portalı yapalım gel. Şurayı lavla doldur. Buna minyatür end portalı. Adam olana çok bile ona yapacağımız. Yani isteğini tam söylemeye fıtı fıtı diyorsan o da ayrı bir problem zaten. Hop hop tamam. Bunu yaptım. Ha, buraya bir de stairs eklemem lazım tuğladan. Şöyle bakayım. Aynen yandan da güzel gözüktü. Bunu yaptık, bunu yaptık. Ha, buralara şey ekleyelim. Demir barlı böyle şey kuleler. Aralarına böyle Hüseyin sanki yıkılmış gibi demir barlar eklesene. Çok iyi eklemene gerek yok. Kırılmış gibi olsa da yeter bence.
Bunlar ikisinin arasında mı?
Hepsinin arasına ha. Hani böyle çok iyi eklemene gerek yok dediğim gibi. Şurada bir tane sandık olsun canlar. Sandık önemli bu şey için. Şöyle hemen. Şurada sandığımız olsun, tamam. Aynen bak, aynı o şekil. Güzel. Hatta ben bunun tepelerini bir de silverfish'ini ekleyebilirim. Bir de böyle glowstone ekleyeyim. Bu benden özellikle yani. Şöyle, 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 şöyle. Eye of Ender çalışacak mı acaba bu şeyde, düz dünyada? Onu da bilmiyorum ki. Çalıştı lan.
Oldu.
Dünya çalıştı bu arada. Ben beklemiyordum bunun çalışmasını. Güzel. Bir şey değil mi? Çok bir şey eksik ya buna.
E hadi görüşürüz.
Girdin mi? Harbi girmiş bu arada ya. Ender Dragon'u öldürmeden gelme. <laughs> Geri ışınlandı.
Korktum hocam Ender Dragon'dan.
Şunun ortasına bak. Aa, bir şey değil mi? Yeni Ender Portal design nasıl?
Aynen böyle bak, ortaya durunca hiçbir şey olmuyor.
Aa dur. Slash give Yunus LP. Canlar. Yani bu olmazsa olmaz. <laughs>
Aynen çok tatlı oldu.
Ben sevdim bu arada. Tamam. Ben basıyorum puanı.
Bas.
Haydi bakalım. Hop.
Bu kadar basit hocam.
Yes.
100 vermesen Killer Fish'ine yumruk atardım. Çok sinirleniyorum Killer Fish'e.
Tertemiz bu arada. Hepsinin bak isteklerini yaptık. Oyuncak. Genelde oyuncak yaptık zaten. Evet, oyuncak yaptık.
Evet.
Oyuncak kılıç. Kemik. Tamam, güzel güzel. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim.
Hepsi çok tatlı oldu.
Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.